Merhabalar tekrar, ben göçmenlik avukatı Yasin Akalan. Amerikan Başkanı Donald Trump biraz önceki konferansında detaylarına değinmeden imzalayacağı kararla ilgili bilgiler verdi. Dedi ki 60 günlüğüne yeşil kart başvurularında durdurma olacak. Geçici olarak gelenleri etkilemeyecek. Şimdi Başkan Trump'ın açıklaması biraz üstünkörü. Detaylarını çeşitli makalelerden gelen bilgilerle doldurabiliyorum. Öncelikle bu kimleri etkiliyor? Yeşil kart başvurusunda bulunan yurt içinde veya yurt dışındaki göçmenleri ve göçmen adaylarını kapsayacağını çeşitli kaynaklardan okudum. Ancak bunun %100 teyitini karar çıktığında yapabileceğim. Bir kaynaktan okuduğum bilgiye göre şöyle bir örnek var. Hali hazırda yeşil kartlı birinin çocuğuna veya eşine yaptığı başvuru bundan etkilenebilecek. Mesela NBC News'un verdiği örneğe göre de H, L ve O vize kategorilerinden yeşil kart başvurusunda bulunacaklarında bu durumdan etkilenmesi söz konusu. Şimdi Başkan Trump bu kararın kapsamadığı istisnai bir grup var dedi. Çok net anlatılmadı. The New York Times bu konferanstan bile önce Beyaz Saray'dan sızdırdığını iddia ettiği bilgiye göre Amerikan vatandaşlarının çocuklarının ve eşlerinin başvurularında bu durumdan etkilenme söz konusu olmayabilir dedi. Ancak ben kesin bir şey söylemek istemiyorum. Bu sonuçta tek kaynaktan gelen bir bilgi, hiç belli olmaz. Bu durdurma ne kadar sürecek? Şu anki açıklamaya göre 60 gün. Ancak dendi ki ileriki zamanda tekrar değerlendirilecek ve uzatılabilir. Bu karar ne zaman imzalanacak? Kesin bir tarih yok ancak Beyaz Saray'dan gelen bilgiye göre bu hafta içerisinde bile imzalanabilir. Peki bu kararın bir pratikte etkisi olacak mı? Aslında çok ciddi bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Zaten koronavirüsü nedeniyle elçilikler, konsolosluklar, USCIS'te randevular ertelenmişti ve iptal edilmişti. Şimdi dolayısıyla bundan dolayı gecikmeler zaten söz konusuydu. Dolayısıyla çok ciddi etkisi olacağını düşünmüyorum bu karar. Şunu da belirtmeden kapatmak istemiyorum. Görünen o ki imzalanır imzalanmaz hemen mahkemeye verilecek bu karar ve durdurulması talep edilecek. Bu konuda herhangi bir gelişme olursa sizlere aktarmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim.